Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda e, Toy Shop'tayız ve hiç çekmediğim bir videoyla karşınızdayım. Bugün tekli miniş alacağım. İki tane alacağım bir de. Şimdi annem bana iki tane tekli alacak. Anneannem gelince de bana kutu ikili alacak. Şu anda çok mutluyum. Hemen seçelim birlikte arkadaşlar. Ben aslında bunu çok istiyordum. Hiçbir yerde bulamamıştım. Şimdi buldum, çok mutluyum. Bunu alsam mı diye düşünüyorum. Diğerleri zaten benlik değil çok. Ben bunu alacağım. Bir tane daha seçeceğim bir de. Şu anneannem de ikili set alacak. Şimdi kurt miniş istiyorum ben genelde. Herkes de onu istiyor. Aha! Oha! Lafın üstüne kurt miniş buldum arkadaşlar. Ve bir de bunu alıyorum. Şimdi hemen buldum, çok güzel oldu. Şöyle şu şekilde ben ikisini alıyorum. Hemen ödeyip geliyorum. Arkadaşlar o patilerin şunların yani farklı bir türü çıkmış. Şimdi e, annem kasada ödüyor. Biraz fazla sıra var. O sırada ben de küçük küçük gezineceğim Toy Shop'u. Arkadaşlar çok kalabalık şu an. Müsait bir yer bulmaya çalışıyorum ama video çekmekten de utanıyorum bu kalabalıkta ya. Miniş, minişlerin olduğu tarafta biri bir şeyler bakıyor. İşte orada çekmeye utanıyorum da şimdi gidiyorum oraya. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Aman çok abart. Arkadaşlar kardeşimin istediği Sonic'li oyuncak setine baktım. Bayağı pahalıymış. Anneme söyleyecektim oysa almaz ama dokuz yüz lira yani. üç tane Sonic var orada. Arkadaşlar boşalmış, şimdi hemen göstereyim ben zaman kaybetmeden. Bakın aslında şunun eşyaları falan güzelmiş. Sahil videosunda işe yarar bunlar. Mesela şimdi bunun da piknikte falan işe yarar. Ama ben bunu alacağım. Benim için miniş önemli yani. Neyse şimdi e, sıra gelmiş midir acaba? Şöyle bir Hello Kitty var. Çok şirin, böyle de kromis, kromisi var onun. Ama bence benim için miniş daha güzel onlardan. Ya bütün çocuklar bana bakıyor kızlar ya. Video çıkmaya çalışıyor. İnşallah biri çok mutlu olur nedense. Arkadaşlar minişlerimi aldım. Çok mutluyum şu anda. Şimdi anneannemi bekliyoruz. Diğer seti de alacağız.
Çıkaralım ama.
Evet aldık ve e, bil, bilinmeyen mağazada çok garip bir koltukta dönüyorum. Çok sallanıyor. <laughs> Ve şimdi ben anneannemi bekliyorum. Anneannem gelince videoyu başlatacağım. Bugün hayatımın en güzel günlerinden biri. Oo! Koltuk böyle bir koltuk. Tövbe bismillah. Çok rahatsız edici. Oturduğu gibi böyle böyle oluyor ya. Bu, bu yastık yakıyor ya. Bunu istiyorum ben. Kardeşim kurtu çok kıskanacak. Çünkü bana diyordu ki abla doğum günümde kurt minici alır mısın? Şimdi bunu <laughs> görünce ne yapacak çok merak ediyorum. O sırada da video çekmeyi unutmayacağım. Ya açılış videosunu da çekeceğim. Buradaki mobilyalar da güzelmiş ya.
Ama sadece böyle.
Şimdi bir tane kız çocuğu videoyu çıkarmaya çalışacağım. Ve keşfette kendini görünce bakalım ne yapacak. İnşallah da görür.
Utandım. Niye yüzünü çekiyorum? O sesler ne ya? Miniş konuşmaya çalışıyor. Merak etme, birkaç saat seni oradan çıkaracağım. Hmm. Seni de çıkaracağım ya, sakin ol. Ay bir susmadılar. Anneannem birazdan geliyormuş. Sakin olun, iki tane daha arkadaşınız olacak. elli tane çocuk ağlıyor arada ya. Kaçı çubucu. Bunu niye çekiyorsun? Bu asansöre niye biniyoruz ya? Çok korkunç. Anne yetkili personel haricinde girilmesi yasaktır diyor. Ay bu ne güzelmiş. Her yerde Stitch var. Her yerde Stitch var. Ne zaman gelecek bu kadın? Bir tane çocuk var. Kafasına Sonic'li bir şey geçirmiş. Çok komik gözüküyor. Süslü püslü bir kız gördüm. Stitch ve Labubu var pantolonunda. Süslü bir elbise giymiş. Aynanın karşısında dönüyor. Oh my gosh, Shadow. Oh my gosh. Bir tane Shadow'lu şapka görmüştüm. Şimdi de Shadow'lu üniforma gördüm. Şuna bakar mısınız ya? Baksana Shadow'lu şapkası var. İnanmıyorum. Bugün bir sürü Shadow'lu şey gördüm. Aa. Şu anda tekim. Allah. Birileri çarpmıştım. Annem yanımda değil. Ve o yüzden Shadow'a bakabileceğim. Kimse olmazsa bakacağım da erkek erkek bölümü ya Shadow'da erkeksi. Bir sürü erkek ve kız çocuk orada utanıyorum nedense. Ben çok utangaçım ya. Şu anda gizlice bakmak istiyorum. Oh my gosh açtım. Çok komik. Ama ya Shadow herhalde güzel ya. Bu ne ya? Görüşürüz. O söylediğim kızın kafasında böyle şöyle değişik bir toka var. Oh my gosh, Shadow gördüm. Anneannem geldi. Şimdi almaya gidiyoruz Toşob'a. Toşob'a arıyoruz. Hmm. Söylediğin hiçbir şey anlamıyorum. Bunu bil. O Shadow'lu tişörtü alıp evde pijama amacıyla giymek istiyorum ya. Ama annem almaz çünkü erkek şeyi. Ama çok sevdim ben onu. Biraz çirkindi ama o evde çok rahat olur ve ben Shadow'un çok büyük bir fanıyım. Aldık. Bunu alacaktım, içinden Shadow da çıkıyormuş. beş yüz elli dört lira, oha. Şurada Shadow.
Her yerde labubu var. Her yerde labubu var.
Kullan anneannene ve bana.
Anneanne teşekkürler. Anne sana da teşekkürler.
Hepsini ben alacaktım. Niye aldınız, acele ettiniz?
Aldık.
He.
Oh my gosh. Ömrüm boyunca bir daha miniş almak yokmuş ama olsun. Kanka bunu sana iletiyorum.
Burada bakacak.
Herkesin elinde Toyshop poşeti var ya. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Siz buraya bir saniyede geldiniz ama biz iki saat daha gezdik. Ayaklarım <laughs> uyuştu. Ama biz şimdiye bakalım. Önce önemli değil. Şimdi evdeyiz ve minişlerimi açıyoruz. Annem telefonu şarja bitmişti. O yüzden evde de biraz bekledik. Şimdi çok sabırsızlanıyorum. Hemen açmaya başlayalım. İşte arkadaşlar benim tripodum yok. Elimle çekiyorum kamera. O yüzden çok titriyor. Ve açarken kamera pek gözükmeyebilir. Sorry. Yani özür dilerim işte. Evet şimdi arkadaşlar şöyle çıkaralım minişlerimizi. Bir dakika. <laughs> Bunun ismini ben <laughs> arabada koydum bile. Bunun ismi Puding olacak. Bu arada burası bizim evimiz değil. Anneannemlerin evi. E, biz anneannemlere geldik. O sırada işte foruma gittik. Oradan aldık. İkincisi bu. Onu tam gösteremedim. Şöyle aldık. Ve bir de bu. Şunu <laughs> soruyorsanız e, onu yerde buldum, buna taktım. Şimdi ben ilk bunu açmakla başlayacağım. İlk bulduğumdan son bulduğuma kadar açacağım. Yani şimdi ilk önce bunu görmüştüm video çekerken ama ben videodan önce de böyle bir bakınmıştım. İlk bunu bulmuştum. O yüzden ilk bunu açacağım. Zaten sırası fark etmez. Hepsini eninde sonunda zaten açacağız. Bir dakika şunları şöyle koyalım. Hazırım. Ya o ilk sadece mü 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 diyordu. Hayır bu diyordu. Puding diyordu. Diğerlerine isim yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok isim bulamıyorum bu aralar. Yani bilmiyorum, aklıma çok şey gelmiyor. İsim yazarsanız sevinirim. Çok yorum gelmiyor tabii videolarıma. Ee, hemen makas alayım ben yine de şu ipleri falan kesmek için. Makasımızı da aldık. Bu arada arkadaşlar e, ne diyecektim? Neyse çok önemli değil, boşver. <laughs> Şimdi açalım. Tek elle açıyorum çok. Aha parmağım acıyor. Arkadaşlar aç, <laughs> ben açıp geliyorum çünkü tek elle açamıyorum. Buranın açılmasını istiyordum ama ya. Arkadaşlar kutu cırt etti. Koku gelmeye başladı. Minişlerin ayrı bir kokusu var. Çok değişik kokuyor minişler. Ee, ben şimdi bunu nasıl çıkaracağım? Bir dakika. Çıkarmaya çalışıyorum. Böyle kardı burada. Diyeyim. Minik minik.
Evet, hemen şunu da açalım. Arkadaşlar ben aslında bir tane üçlü mini seti de almıştım. O aralar kanalımı yeni yeni açmaya başlamıştım. Hatta e, daha açmamıştım bile. Açmayı düşünüyordum. Ben de önceden video çekeyim demiştim ama çekemedim. O yüzden maalesef bu ilk mini açma videom oldu ama bu daha güzel oldu. Önceden işte hani başlamayan film videosu çekmiştim ya, ondaki seti almıştım. Bir de annem ben annemin telefonunu hemen şarja taktım. Eve gelir gelmez sen şarjı bitti demiştim ya. Sonrasında işte e, sabırsızlıkla bekledim minişleri açmayı, şarj olmasını beklerken. Şimdi şarjı yirmi, o yüzden videoyu acele ederek çekmeye çalışıyorum. Ben hemen şunu açayım. Böyle durdura durdura yapmak zorundayım. Zaten tek elle açamıyorum, çok konuşmayayım. Şöyle altın para çıktı. Zaten Roblox kapalı. Yine kartımız bu şekilde parlıyor. <laughs> Ayı var. Bir de işte her zamanki kart bu da. Şimdi bunları da koyalım. Karttan bir sürü var zaten de neyse. Şöyle şunları koyalım. Minişimiz burada. Ben hemen keseyim şunu zarar gelmeden iki elimle. Şu anda diyorum ki acaba tek elliler nasıl yaşıyor? <gasps> Ay arkadaşlar bir türlü açamadım ya. Ay az daha miniş kesiliyordu. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir şey de var. Pofuduk bak. Merhaba dede. Ayıp oluyor ama. İyi de dede yaşlanmışsın yani, elli altı yaşındasın sanırım. Oha nasıl bildin cevabım. Neyse şimdi biz e, Puding evladımı da çıkarak. E, ben oyuncakla ne yapıyorsam. <laughs> Evet canikolarım, siz şöyle geçin. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şöyle. Şunu da şöyle koyak. Sen eskisin, istiyorsan buraya geç. E, eskilerin bir önemi kalmadı değil mi şimdi? Beni sevmiyorsun değil mi şimdi? Tövbe. Arkadaşlar şu anda e, videoların sınırı var annemde, hafızası dolu çünkü. Şu anda yedi dakika olmalı bu. O yüzden biraz acele ediyorum. Eh, o zaman puding torunumu da açalım. Haklı Kurt abicim. Sana isim verecekler, tamam mı? Tamam. Şimdi hemen pudingi açalım. Puding heyecanlı mısın? Hmm. Tamam, ben hemen pudingimi açıp geliyorum. Puding. Ya ip buradan açılıyormuş ya. Ben malım. Arkadaşlar bayağı bir çöp oldu ama çöp umurumda bile değil. E, puding burada. Ee, seni mahvedeceğim bak. Dedin ki bir iki saate seni oradan çıkarıyoruz. Ve zaten ben günlerdir oradayım. Ve sekiz saattir <laughs> sekiz saat önce demiştim beni çıkaracaksın diye. Niye çıkarmıyorsun? Özür dilerim puding ama annem geziyor. Bir türlü çıkamadık ki.
Üf, neyse. Merhaba dede. Merhaba torunum. Hala bana torunum diyor ya. Aa merhaba. Senin adın Pofuduk sanırım. Evet merhaba. Memnun oldum. Ben de Pudik. <laughs> Duymuşsundur. Evet. Ay çok mutluyum. İki tane daha arkadaşınız var. Bu arada ben bunu takamadım. Onun da kartları ve oyuncağı böyle. Al bakalım oyuncağını. Çok heyecanlıyım. Şimdi hemen bunu böyle koyup diğerini açıp geliyorum. Şuna bakar mısınız? Arka planı da çok şekermiş. Ay iki dakikası kaldı. Evet arkadaşlar bu da çok şeker bir set. Köpeği hele çok sevdim ben. Dokusu falan çok güzel köpeğin. Çok güzel bir gün bugün. Arkadaşlar bu benim ilk ve son miniş açılım videom olacak. Annem bir daha miniş almam dedi ama bunlar zaten bana yeterli. Zaten evde bir sürü var. Sahte de sahtedir yani. O da miniş sonuçta. Neyse şimdi ben hepsini yan yana koyup videoyu bitireyim hemen. Ay çok mutluyum ya. <laughs> Şunların tatlılığına bir bakar mısın? Minişlere bayılıyorum. Burada minişler eskidikçe kafaları daha çok sallanıyor. Bir şuna bakın, kafası yerinde durmuyor, böyle kayıyor. Bir de buna bakın. Ya da o minişin yapısıyla ilgili olabilir ama sorun değil yani. Ben hemen dizip geliyorum söylediğim gibi. El hareketlerim de yakıyor. Ve finish. Ezan da okunuyor bitişinde. Çok güzel ya, o kadar mutluyum ki şu anda. <laughs> Arkadaşlar bir de şimdi babam aradı, o yüzden video bölündü. <laughs> Soruyorlar minişleri nasıl diye. Kardeşim de babamla çalışıyor bugün. <laughs> Yardım ediyor işte, çırak diyelim. Böyle isim yazmayı unutmayın. Ben isimleri e, sevdiklerimi koyarım. Koyarken de video çekerim. Bununki koymanız gerek... Oha. <laughs> Bununki koymanız gerekmiyor. Onun zaten var ismi. Ay bu benim kanalım minişim olsa neyse. Şimdi bana bana ve bana isim koyunuz. <laughs> İsim koyanlara çok teşekkür ederim şimdiden. İsim koyanların yorumlarını beğeneceğim. Zaten herkesi beğeniyorum da neyse. Görüşmek üzere.